Narsistler hepimizin bildiği gibi kendisiyle övünen, çevresindekileri yeren ve kullanan kişilerdir. Onlar dünyanın kendi etrafında döndüğünü düşünürler. Eğer siz dünyanın onların etrafında dönmediğini hatırlatacak cümleler kurarsanız öfkelenirler. Örneğin narsist birine hatalı olduğunu söylerseniz çok sinirlenecektir. Çünkü kendisinin kusursuz olduğunu ve hata yapmayacağını düşünür. Aynı şekilde başkalarının duygularını düşünmediğini, empatik yaklaşmadığını ve eleştiriye açık biri olmadığını narsist birine ifade ettiğinizde belki de içten içe hak verecek ve sinirlenecektir. Ancak bazı narsistler bunun farkında bile değillerdir. Düşüncelerinin ve egolarının gerçek dışı olduğunu fark etmezler bile. Bu durumda destek almak çok daha iyi bir seçenek olabilir.